Evet arkadaşlar, şimdi size yine işaret bildiren kelimeleri farklı farklı kullanacağım. Sıfat yapacağım, zamir yapacağım, tamam mı? İyi dinle. Bu ve şu kelimesini anlatacağım. Arkadaşlar, bu ve şu ismin önüne gelirse işaret sıfatı oluyor. Tamam mı? Bu, şu ismin önüne gelirse işaret sıfatı oluyor. İsmin yerini tutarsa, bu çok güzel yazıyor. Bu çok güzel yazıyor. Buradaki bu kalemin yerini tuttu mu? Tuttu. İsmin yerini tutarsa buna zamir diyorsunuz. Ne zamiri diyorsunuz? İşaret zamiri diyorsunuz. Ek getirirsen, bu ve şu kelimesine ek getirirsen ona da zamir diyeceksin. Bunu, şunu, buraya, şuraya, bunu, şunu ek geldiğinde ne oluyor? Zamir oluyor. Ne zamiri oluyor? İşaret zamiri oluyor. Bu ve şu kelimeleriyle isim tamlaması yapabilir miyim? Yapabilirim. İsim tamlamasında tamlayan ya da tamlanan olarak kullanırım. İsim tamlamasında kullanırsam yine zamir oluyor. İşaret bildiren kelime ismin önüne geldiğinde sıfat oluyor. İsmin yerini tutarsa, ek alırsa, isim tamlaması yaparsa zamir oluyor. Şimdi iyi dinle. Çok önemli bir şey söylüyorum. Arkadaşlar, bu çocuk beni iyi dinliyor. Bu çocuk beni iyi dinliyor. Bu çocuk dediğimde çocuk isim. Bu çocuk dediğimde işaret sıfatı mı? Evet. Peki şöyle desem, bu beni iyi dinliyor. Bu beni iyi dinliyor. Ya da bu her söylediğimi yapıyor. Arkadaşlar, bu ve şu kelimesi insanın yerini tutarsa, bir insan için kullanılırsa sakın ola kişi zamiri demeyin, sakın. Bakın bizim kişi zamirlerimiz nelerdir? Ben, sen, o. Biz, siz, onlar. Bak bakalım bunun içinde hiç bu, şu kelimesi var mı? Yok. Bu ve şu kelimesi asla kişi zamiri olmaz. İnsan için kullansan da asla kişi zamiri olmaz. Bu ve şuya ne diyeceksin? İşaret zamiri diyeceksin. Ne demişim ben? Bunlarla demişim isim tamlaması yaparsanız yine zamir olacaklar. Nasıl ben isim tamlaması yapabilirim bu ve şu kelimesiyle? Mesela şöyle yazayım, şuraya yazayım, iyi dinleyin.
Şunun şurası, şunun şurası, sınava 4 ay kaldı. Şunun şurası, sınava 4 ay kaldı. Arkadaşlar, şunun şurası belirtili isim tamlaması değil mi? Şunun şurası. Neyin şurası? Şunun şurası. Burası belirtili bir isim tamlaması. Bunun tamlayanında da işaret bildiren kelime var. Tamlananında da işaret bildiren kelime var. Ne diyeceksin bunlara? Zamir diyeceksin. Zamir. Her ikisi de zamirdir. Ne zamiridir? İşaret zamiridir. Soru şöyle gelebilir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde tamlayanı ve tamlananı zamir olan bir ad tamlaması kullanılmıştır? Al şunun şurası. Tamlayanı ve tamlananı zamir olan bir ad tamlaması arkadaşlar. Demek ki işaret bildiren kelimeleri ad tamlamasında kullanırsanız ne olurlar? Zamir olurlar. Demek ki ad tamlamalarında zamir olabilir mi? Olabilir. Olabilir. Burada ne yaptım? İşaret bildiren kelimeyle ad tamlaması yaptım. Ne diyeceğim o zaman buna? Zamir diyeceğim. Hem tamlayanı hem tamlananı zamir olan ad tamlaması. Peki şöyle desek. Bunun sonunda çalışan kazanacak. Bunun sonunda çalışan kazanacak. Arkadaşlar bunun sonu dediğinizde belirtili isim tamlaması mı? Evet. Peki bu belirtili isim tamlamasının tamlayanı işaret bildiren bir kelime mi? Evet. Ne diyeceksin buna? Tamlayanı ilk kelimesi zamir olan bir ad tamlaması diyeceksin. Öğrendiğin konuları birbiriyle ilişkilendir. Bağla birbirine, tamam mı? Şu an ne yapıyorsun? Şu an isim tamlamasıyla işaret bildiren kelimeyi, sıfatı, zamiri harmanlıyorum, tamam mı? Çok basit. Sakın karıştırma. İsmin önüne geldiğinde sıfat oluyor. Ek alırsa, ismin yerini tutarsa, isim tamlaması yaparsa neye dönüşüyor? Zamire dönüşüyor. Bir bilgiyi daha hatırlatıyorum. Çok önemli bir bilgi. Arkadaşlar cümlede bir tane SSA varsa yanına virgül gelmez. Biraz konudan konuya atladım ama bunu da söylemem gerekiyor. Cümlede bir tane SSA varsa yanına virgül gelmez. Ama arka arkaya SSA'lı ifadeleri bağlıyorsam bunların arasına virgül gelir. Hani size diyorum ya, ek alırsa, ismin yerini tutarsa, isim tamlaması yaparsa, birden çok SSA varsa bunların arasına virgül gelir. Ama beni iyi dinlerse, Netleri artar. Bu cümlede virgül kullanamam. Cümlede bir tane SSA varsa virgül kullanamam. Birden çok SSA varsa virgül kullanırım. Virgülün kullanılmayacağı yerler çok önemlidir. Ara ara yeri geldikçe onları da söyleyeceğim size. Tamam mı? Şimdi devam edeceğim. Bir sonraki videoda da bunlardan hangisine işte neyi yapabilirim mesela? Beri kelimesini anlatacağım. Hazır ol. Beri de seni bekliyorum. Berker'cim kapatabilir misin canım? Evet. Beğenmeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.